Herkese yeni mekandan merhabalar. Bugün Efeler Mahallesi'nde villalar bölgesinde 4+1 açık mutfaklı, A'dan Z'ye yenilenmiş, park cepheli, özel havuzlu, geniş verandalı bir villamızın tanıtımını yapacağım sizlere. Villamızın fiyatı 5 milyon TL'den pazarlıklı. Duydunuz, 5 milyon TL'den pazarlıklı. Çevresel olarak bakıldığında yaz kış yaşantının olduğu bölgelerden bir tanesi. Mini Carrefour'a mesafesi 200 metre mesafede. İsim yapmış marketlere yürüme mesafesinde. Şehir merkezine ortama 3 dakika veya 4 dakika içinde rahatlıkla yürüyebileceğiniz bir alana sahip. Merkezi konumlu bir villa burası. Şu anda villamızın iç tanıtımını yapmak üzere iç tarafa doğru ilerliyoruz sizlerle beraber. Hemen güney cepheye bakan bir havuz bölümümüz var. Ortalama 3 basamaklı bir merdivenden çıkıyoruz villamız için. Villamızın giriş tarafında hemen sol tarafında bir aynalı dolabımız var. Portmanto bölümümüz kapalı olarak mevcut burada. Hemen karşımızda içeri girdikten sonra kare tarzında ferah ve güzel ve de kullanışlı bir salon bölümümüz var. Yerler tamamen laminat parke. Çok güzel bir avize konulmuş. Spot aydınlatmalarımız var tavanlarda. Güzel bir mutfak bölümümüz var. L mutfak tarzında tamamen beyaz ve siyah tonların hakim olduğu bir mutfak bölümü burası. Salondan havuz bölümümüz. Hemen karşıda villamızın bahçe bölümüne bakıyor. Sol tarafımızda park bölümümüz var. Ferah ve de güzel bir villa burası. Salon ve açık mutfak bölümü bittikten sonra şu anda odaların tanıtımına doğru geçiyorum sizlerle beraber. Birinci katta iki yatak odamız, ortak banyo WC bölümümüz ve iki tane küçük balkon bölümümüz var. Şu anda birinci katın koridor bölümündeyiz. Hemen sağ tarafta kare tarzında güzel ve de kullanışlı bir yatak odası bölümümüz var. Buranın kendine ait küçük bir balkon bölümü var. Kurutma balkonu diyebiliriz. Rahat bir şekilde. İkinci odamıza geçtik. Burası dikdörtgen tarzında bir yatak odası bölümü.
Son derece güzel ve kullanışlı bir dikdörtgen tarzında bir yatak odası. Buranın da kendine ait olarak bir balkon bölümü var. Burası da aynı şekilde küçük bir balkon bölümü. Hemen karşı tarafta villanın bahçe bölümüne bakıyor. Yani balkon bölümünün önü açık biraz. Villamızda şu anda ortak banyo WC bölümündeyiz. Hemen karşı tarafta bir aydınlatma bölümümüz var. Pencere bölümümüz. Siyah çıtalı bir duşakabin bölümümüz var. Gömme rezerv var. Hilton lavabo ve ayna dolabımız. Ve çamaşır makinesi için de yerimiz hazır. Hemen üst tarafta kullanmadığınız eşyaları koyabileceğiniz tarzda iki kapaklı bir dolap bölümümüz var. Tamamen gri tonlarda ve beyaz tonlarda renklerin tercih edildiği bir banyo WC bölümü oluşmuş burada. Evet, şu anda villamızın ikinci katına geçiyoruz. Teras katına. Burada da aynı şekilde iki yatak odası bölümümüz var. Bir ortak banyo WC bölümümüz ve geniş kare tarzında bir teras bölümümüz var. Şu anda üçüncü yatak odasındayız. Burası tamamen güney cepheye bakan bir yatak odası bölümü, kare tarzında. Son derece güneş alan ferah bir yatak odası. Yani şu anda bu katın ortak banyo WC bölümündeyiz. Yine aynı şekilde siyah çıtaların tercih edildiği bir duşakabin bölümümüz var. Aydınlatma penceremiz var. WC bölümümüz ve Hilton lavabomuz ve ana dolabımız. Spotlarımız. Yine beyaz ve gri tonlardaki renklerin tercih edildiği bir banyo WC bölümü olmuş. Ve dördüncü yatak odası burası da. Yerler laminat parkeli. Duvarlarda beyaz renkler tercih edilmiş. Kalorifer sistemlerimiz, tesisatlarımız hazır. Her iki yatak odası da ortak terasa çıkış vermişler. Rahatlıkla iki yatak odasına kalan kişiler rahatlıkla teras bölümüne çıkabilir güzel bir şekilde. Evet, kare tarzında bir teras bölümümüz var. Çevremiz tamamen açık. Hemen görebilirsiniz. Karşı taraftaki villanın bahçe bölümüne bakıyoruz. Sokak cephemiz ve buradaki alanımızda park bölümümüz. Son derece güzel ve de kullanışlı. Odalar alanı büyük. Salon bölümümüz güzel. Bölgenin güzel villalarından bir tanesi. Tamamen A'dan Z'ye elden geçmiş bir villa. Yenilenmiş bir villa. Alıcısına şimdiden hayırlısı olması diye diliyorum. Saygılarımı sunuyorum size. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.